Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli gül poğaçası tarifi veriyorum. Hadi o zaman hemen tarife geçelim. bir paket kuru maya, dört yemek kaşığı şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı un ekleyip ön maya yapıyorum. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki adet yumurta akı, bir tatlı kaşığı tuz ve aldığı kadar un ekleyip güzelce yoğuruyorum. İyice yoğurduktan sonra yirmi dakika mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum güzelce mayalandı. Tezgahıma alıyorum. Biraz havasını alıp kesiyorum. Küçük bezeler halinde kesmeye başlıyorum ve yuvarlıyorum. Bir merdane yardımıyla açıyorum. Bu büyüklükte açtım. Önceden eritmiş olduğum tereyağı iyice soğudu. İçerisine bir adet yumurta sarısını ekliyorum. İyice soğutmanız gerek, yoksa yumurtanız pişer. Açmış olduğum hamurumun üzerine yumurta ve tereyağı karışımını sürüyorum. Rulo bir şekilde sarıyorum ve bıçak yardımıyla kesiyorum. Uç kısmını kesmiyorum. iki santim kadar bırakıp sonuna kadar kesiyorum ve iyice açıyorum. Bu şekilde kıvırıyorum. Size bir kez daha gösteriyorum. İlk başta yaptığım kısmı göstermedim. Sarma işlemini gösterdim. Tepsi mayası haline getiriyorum hepsini. Bir adet yumurta sarısını içerisine bir yemek kaşığı süt ekleyip tepsi mayasına gelmiş olan poğaçalarımın üzerine sürüp fırına atıyorum. Ve bu şekilde çok lezzetli bir poğaça haline geliyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.